O taktikleri çok bazen doğru bir şekilde sahaya yansıtamıyor olabilirler. Bu normal bir şey ve bu da eleştirilebilir. Yani sizin durumunuz da eleştirilebilir. Oyuncuların durumu da eleştirilebilir. Ya bu duygusallık hocanın üzerine çok oturmuyor. Ya hocanın, Abdullah Avcı'nın daha realist, daha gerçekçi olması gerekiyor. Yani böyle lider bir teknik direktör gibi davranırsa hem o duruşu sağ kenarında başka bir hale dönüşür ve aynı zamanda da bu oyuncuları da mental anlamda çok doğru bir şekilde etkiler. Anlatabildim mi? Ben biraz işin o tarafındayım. Trabzonspor Kulübü Başkanı Sayın Ertuğrul Doğan'ın da yani yönetici olduğu zamanki başarılarla bugün başkan olduğu zamanki başarı haritasını da bir değerlendirmek lazım. Yani Sayın Doğan elbette ki buraya başarılı olmak için geldi. Dolayısıyla hocanın da Sayın Başkan'ın pozisyonuna bakarak, ki az önce Reha Hocam da söyledi, en rahat şu anda çalışabileceği bir yerde her anlamda. Yani bence Türkiye'nin tesisler bakımından da en üst düzey takımlarından bir tanesi Trabzonspor.
Hayır, bir de ben o parantez içinde siz devam edin. Ben onu yani sırf onun için söylemedim. Transferi yaptırıyorlar. Her kulüpte Avrupa'da git transfer yapamazsın. Bir sistem vardır. O kulübün sistemi, bir oyun felsefesi, ona göre oyuncu alınır. Evet, antrenör de gelir. Trabzonspor'da öyle değil ki. 1.65 puan ortalaması Cüneyt çok güzel getirdi onu. O sene yani 45 milyon euroya yakın işte Ahmet Ağaoğlu ve Abdullah Avcı ile beraber ikisinin yaptığı transfer gereksiz. Ve de ligin Kasım ayında havlu atıldı lige. 3 kulvardan da o sene hepsi 3 bir sistemde 3 kulvarda da zaten çok kötüydü o sene.
Yunus Mallılar, Umut Bozoklar, yani dediğin gibi bir sistem üzerinden transfer. Aynen.
Yani Trabzonspor'un böyle bir konfor alanı teknik adamlara yarattığı bir alan var. Ya transferi de yaptırıyor. Ben az önce onu da demek istedim. Ya sırf tesis vesaire taraftar için değil. Bir de transferi yaptırıyor. O olmadı bunu al vesaire işte 7 kişi yolla 7 kişi al.
Şimdi buradaki olay şu: Trabzonspor ekonomik anlamda da çok iyi bir durumda değil. Dolayısıyla hem oyuncuları göndereceksin, hem yeni transferlerle takımı güçlendirip yeni sezona hazırlayacaksın ve bu yarışın içerisinde olacaksın. Hakikaten çok zor bir süreç var önünde Trabzonspor'un, yani bu anlam, yeniden yapılanma anlamında ama ya bugün işte Trabzonspor'un altyapısı da dahil olmak üzere, yani genç oyuncuların da, yani bu takımda 11 oyuncunun 11'inin de tecrübeli olması gerekmiyor. Tecrübeliden kastım işte 30 yaş ve üzeri. Evet, aldım Meunier'i, çok güzel oturdu oraya ama onun aynı zamanda az önce bahsettik bazı zaafları da var savunma tarafında. İşte burayı da kapatacak bir kurguya götürmen gerekiyor <laughs> takımı. Dolayısıyla şimdi evet tecrübeli oyuncular da olacak ama genç oyuncular da olacak. Şimdi bugün Mendy gibi bir değer var elinde. Mendy'nin şimdi orta sahada mı daha değerli olması gerekir yoksa stoper hattında mı daha değerli hale gelebilir? Ya bence orta sahada olabilir. Ya ben bir 8 numaraya evrileceğini geldiğinde söylerken bugün stoperde Mendy'yi görüyoruz. Tamam, bu şöyle anlayabilirsin ya Trabzonspor daha doğru savunma yapsın diye ama bugün bile yani stoperde oynayan bir Mendy'ye dahi hala ciddi anlamda teklifler geliyorsa demek ki Trabzonspor bu tip oyuncuları bulup takıma kazandırdığı anda bu satışları da çok rahatlıkla yapabilecek bir potansiyele lazım. Ya mesela geçen sezon Trabzonspor'un kadrosundan yani şampiyon olunan kadrodan hiçbir oyuncuya teklif gelmedi Cüneyt. Ya bu çok enteresan değil mi?
Doğru.
Dolayısıyla hani buradan bir ders alınıp eğer gelecek sezonki kadro yapılanmasında bu şekilde Trabzonspor doğru bir şekilde planlarsa yani alacaksın, oynatacaksın, satacaksın. Şimdi Meunier'e bir teklif gelir mi? Gelecek sezon çok harika bir performans ortaya koysa gelmez. Neden? 33 yaşına girecek şimdi. Gelecek sene 34 olacak. Gelmez o yaştan sonra bir oyuncu ama siz Mendy profilinde oyuncuları bu kadroya da katarsanız dolayısıyla bunların satışını daha rahat yapar ve para kazanırsın. Çünkü artık Süper Lig'de şampiyon olduğun zaman alacağın ödül de belli. Maç kazandığın zaman alacağın para da belli. Dolayısıyla sponsorluklar da artık çok kolay bu ekonomik şartlarda gelmediğine göre tek çare oyuncu alıp değerli hale getirip satmak. Altyapından alıp oynatacaksın böyle kaliteli oyuncular gibi. Ya bunu da böyle harmanlayarak Abdullah Avcı başarabilirse bence Trabzonspor'a şampiyonluk kadar daha büyük değerler de katmış olabilir diye düşünüyorum. Çünkü artık iş ekonomik anlamda bu tip yerlere döndü yani. Oyuncu 10 milyon euro şimdi bugün Mendy'ye teklif geldiği zaman değil mi hocam? Yani kasana 350 milyona yakın para girecek yani bu korkunç bir para.
Tabii.
Şampiyon olduğun zaman bu parayı kazanamıyorsun mesela Süper Lig'de. Ama bir oyuncu satışından çok rahatlıkla 2-3 şampiyonluktan gelecek para kadar para kazanabiliyorsun. Buralarda biraz biraz değil yani ısrar ederse hoca bence Trabzonspor'un zaten kendi ruhunda bu var. Yani üreterek yarışmak.
Tabii. Altyapısının değeri tartışılmaz.
Sadece altyapı değil, dışarıdan da alıp getirip oynatıp değerli hale getirebilirsin. İşte aldım Mendy'yi, bak tek bir örnek verebiliyorum şu anda. Başka bir örnek yok çünkü yani takımda. Hangi oyuncuna teklif gelecek ki? İşte belki Uğurcan'a bir teklif gelebilir.
Trezeguet'e gelir.
İşte dediği gibi Zeki abinin belki Trezeguet'e gelebilir.
Trezeguet'e gelir.
Ama onun dışında 30 yaş ve üzeri oyuncular, işte onu söyledim.
Uğurcan Çakır'a gelir Avrupa Futbol Şampiyonası. Evet.
Uğurcan Çakır'a belki gelebilir ama dediğim gibi böyle 25 24-26 bandında 2-3 tane de oyuncu katabilirse kadroya, hiç olmazsa yani satarak da para da kazanabilirsin.
Aynen. Trabzonspor bu sezon Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanırsa ligi de 3. bitirmesi hemen hemen garanti gibi görünüyor. Büyük bir başarısızlık olmazsa bundan sonra. Yani baktığında oyuna rağmen, kadroya rağmen Trabzonspor'u başarılı sayabiliriz. Bir kupa aldığı için, hani olası kupayı aldığı zaman başarılı deriz ama önümüzdeki sezonun planlaması çok önemli. Hocanın da dediği gibi. Yani tamam, transfer yapmak yapılıyor bir şekilde. Her takım transfer yapıyor. Ona yakın. Anadolu takımları da yapıyor ama niçin yapılacak bu transferler? Hani yönetim çok güzel söylüyor. Sayın Başkan Ertuğrul Doğan diyor ki sürdürülebilirlik için buradayız diyor. Yani gelirle gideri birbirine yakın olması lazım Trabzonspor'un. Onu tutturabilirse zaten başarı birkaç yılda geliyor. Trabzonspor şampiyonluğa oynayacak kadroyu böyle 4-5 yılda bir yakalayabiliyor. Bunu yine yakalar. Ama bu seneye mi olur? Bunu anlatmak lazım tarafa. Bunun planlamasını yapmak lazım. Ya biz illa bu sene şampiyon, yani önümüzdeki yıl şampiyon olacağız diye onu alalım, bunu alalım. İşte kariyerinin sonuna gelmiş. İşte Mönye tarzı üst düzey oyuncular alırsın ama oyuncu burada ne verir? Önemli olan o. Abdullah Avcı'nın oyununa uygun olacak mı? Abdullah Avcı nasıl bir oyunla seneye bizim karşımıza çıkacak? Bunun planlamasını yapması lazım. Çünkü artık kulüpler köprüden önceki son çıkıştalar. Büyük paralar harcayıp işte oyuncu transferlerinden sonra başarısız olunca da işte Ulaş da söyledi. Yani teklif gelmesi lazım oyuncularına ki yani 7 oyuncu alıyorsan 3 oyuncu satıyorsan o kadrodan aldığın 7 oyuncunun 3'ünü satabiliyorsan başarılı sayarım o transferleri ama aldın, satamadın, elinde fazlalık var, kiraya veriyorsun ama karşı taraf diyor ki 2 milyon aran oyuncu için ben 500'ünü vereyim, 1,5'unu sen ver. Kontenjanı boşaltmak için bunu da yapıyorsun. Bunda da bir başarısızlık var. Sonra sezon sonu hepsi dönüyor. Elinde bir sürü <laughs> yabancı oluyor. Yani bunları gerçekten yönetmek çok zor. Teknik adamlar o yüzden doğru planlama yapıp yönetimin işini kolaylaştırması lazım. Çünkü sonrasını teknik adam karışmıyor. Diyor ki bunlar tutmadı, yenisini al. Ama oradaki kalabalık enkazı da kaldıracak olan yönetim.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey